Yani herkes istediği fikri özgürce Türkiye kadar da özgür bir ülke yok.
Tabii ki. tabii ki. Hı.
Herkes istediğini konuşuyor.
Özgür mü sizce?
Çok özgürüz.
Öyle mi?
Artık sınırlarımız aşıldı.
Mesela çok özgürüz de şu anda hala da içeride bir milletvekili var.
Neden yatıyor?
Neden ne, neden yatıyor? Milletvekili anayasa anayasadan bahsediyorum, anayasadan.
Anayasa.
Anayasa. Efendi nereye gidiyorsunuz? Sözümüz bitmedi yani.
Gücüm var benim.
He öyle mi? Peki güle güle.
Aynen size de.
güle, Güle güle.
Taraflı davranma, Tarafsız davran.
güle güle. Nereden taraf davrandım? Tarafımı söyler misiniz benim?
Sen daha e,
Hayır,
Abi şu an tarafın belli zaten.
içeride kim
Ne benim tarafım?
Gazeteci diyorsun,
İşte tarafım ne abi? Tarafım ne abi benim?
Ya şu, şu kadarını söyleyeyim, ben Trabzonluyum, Ofluyum. Şimdi biraz önce dediniz ya gençler iş beğenmiyor. Gençler iş beğenmiyor.
Evet.
Biz memle ben buraya geldim.
Ben demedim, ihtiyarlar öyle söylüyor.
İstanbul'da Anadolu yakasını değil de e, Avrupa yakasını gezerken çok rahat dediğim şey, mülteciler artık gitsin. Herkes bunu diyor, mülteciler artık. Ama ben memlekete gittiğimde çayımız var bizim. Tarlada çalıştırmak için kimseyi bulamadığımız için o mülteciler var ya. Ya bugün bana gel, ne olursun bizim tarlaya gel.
<laughs>
Bugün gel. O, o beğenmediğimiz mültecilere yalvarıyoruz.
Tabii ki o yönleri de var.
Ama, ama bir de şöyle bir şey var.
Aynen, doğru.
Bunu dediğin zaman milletin dili uçukluyor.
Doğru söylüyorsun.
Günlük yevmiyeleri üç buçuk milyar. Günlük yevmiyeleri üç buçuk milyar.
Kimin yevmiyesi üç buçuk milyardır?
Geliyor. Afganlar çalışıyor, günlük yevmiyeleri üç buçuk milyar. Kiloyla çayı kesiyor, günlük yevmiyesi üç buçuk milyara geliyor.
üç bin beş yüz, üç bin beş yüz lira mı alıyor bir günde?
Evet.
Abla zaten sıkıntı bu.
Kaç gün, kaç gün çalışıyor? Kaç gün çalışıyor?
Çok rahat bir ay çalışıyorlar. Çünkü bir ay on bir ay çalışmıyor.
Ha, bir ay çalışıyor. on bir ay.
İşte ne oluyor?
Yani.
Senede üç kere kesiliyor ya.
İşte o kısa süreli işte öyle olur yani.
Ama adam o şekilde çalışarak onunla geçinebiliyor.
normal.
Ha bizim milletimiz ne oluyor? Çalışamıyor, geçinemiyor. Ama bizim mesela bir sistemi olsaydı. Eskiden şimdi şöyle bir şey, okullar uzatıldı ya. Okulların e, eskiden okul yaz tatilleri daha uzundu. İnsanlar kendi çocuklarını kendi tarlasında
Peki bu bunlar olmamış olsaydı, yani böyle e, kontrolsüz bir şekilde ülke ülke, Ülkeye alınmamış olsaydı o zaman insanımız daha kıymetli hale gelmeyecek miydi, çalışanımız?
Bu sistemi kuran şey oldu ama. Korona zamanında alınmıyordu.
daha kıymet, Daha kıymetli hale gelmeyecek miydi?
Ben numaramı versem üç bin beş yüz liraya çalıştırıyorsanız geleceğim, vallahi geleceğim.
İşi öğrenmen gerekiyor işte.
Tamam abla öğreniriz, üç bin beş yüz lira diyorsun günlük, vereyim numaramı.
Niye biliyorsun?
Evet. Tamam.
Ama çay sezonu geçti.
Abla
sen pamuk toplamaya Adana'ya gideceksin.
Afganistan'da çay yetişmiyor ya. Afganistan'da çay yetişmiyor.
Bir ay, yirmi gün çalışacaksın orada.
Abla üç bin beş yüz liraysa çalışacağım diyorum. Vereyim Tamam.
Tamam o da öğrenir. Afganlar öğreniyorsa o hala hala.
Yo ben ben hiçbir ırkın üstünde olduğuna inanmadığım için Afgan kardeşlerimi küçümsemiyorum. Sadece ben de yaparım diyorum.
Ya en En basitinden Instagram'dan bir tane Karadeniz sayfasına yaz.
üç bin beş yüz liraysa yaparım. Abla Abla sen veriyorum diyorum.
anında çağırırlar seni.
Ben sana numaramı vereyim mi? üç bin beş yüz lira ver işte.
Çay bitti daha.
Ya abla vallahi yemin ediyorum yol yapıyorsunuz ya.
Seneye seneye.
İşmiş vereceğiniz yok ya.
Evet.
Çay bittikten Sonra ne yapayım ben seni?
Abla bunlar ekonomik sorunları çözüyor mu ülkenin? Yani bir ay bir ay bir insan bir ay bir insan yüksek ücretle çalışsa, sürekli iş lazım bir insana.
Yok şu, şu vardı bak en basit çözmez çözmez şöyle bir şey çözmez ama şöyle şu vardı. Bak şunu sürekli iş vardı ama şöyle bir şey vardı.
Hı.
Korona zamanında bütün işler durdu ya.
Evet.
O zaman herkes kendi tarlasını, bağını, bahçesini kendi çalıştı.
Demek ki yabancıya ihtiyacı yok.
Kendi çalıştı.
Kendileri de yaparmış.
Ama o zaman kimse çalışmıyordu.
He? He?
Kimse çalışmadığı için memlekete gitti.
Koronavirüse bu insanlar çaylarını hasat ettiyse virüssüz de hasat, hasat eder yani.
İşçi olmadığı için herkes kendi çocuğunu getirdi. Okullar olmadığı için. Ama bak şimdi aradaki fark şu var. O zaman
Neymiş? seksenli doksanlı yıllarda Afganlar mı vardı bu ülkeye?
ya Mayıs, Mayıs, Haziran'da okul bitiyor.
Biz kendi çayımızı kendimiz hasat ediyorduk.
Mayıs'ta çay var.
Ee,
Eylül'de okullar başlıyor. O zaman da çay var.
Geliyor ablacığım.
Şimdi en basitinden insanlar kendi çocuğunu bile çalıştıramıyor tarlasında.
biz de okul okuduk.
Okullar eskiden daha kısaydı.
İşte olmasalardı çalıştıracaklardı.
Mecbur kalıyorlar işte.
Heh.
Korona zamanında mecbur kalıyorlar.
Anladın mı?
Çay toplayarak mı e, ekonomi
Olmasalardı.
Ama o zaman da biraz önceki şeye geliyoruz.
düzeltiyoruz?
İş beğenmiyorlara geliyoruz işte.
Yani.
Çay toplayarak mı ekonomimiz düzelecekmiş? Ben onu anlamadım bir dakika. Arkadan duydum da.
Evet.
Onunla alakası yok. Ben diyorum ki
Konu ne? Ha.
<laughs>
konu ne? <laughs>
Çünkü benim çok hassas bir konum bu. Yani e,
konu konu şu.
Aslında söylediği öyle bir gerçeklik de var.
Yani ben diyorum ki
Yani çalışan eleman bulamıyoruz günlük üç bin beş yüz liraya dedi orada ama sezonluk sezonluktur yani.
ben buraya geldiğimde mülteciler gitsin diyorum. İstanbul'a geldiğimde.
evet ben de o konuda e,
İstemiyorum.
Se- sezonluktur yani.
haklıyım. E, mültecilerin gitmesi taraftarıyım tabii.
Ama memlekete gittiğimde çalıştıracak adam bulamadığım zaman o mültecilere
Evet.
O zoru buldu mu kendi
yalvarıyorum.
Aa yok.
Gel benim tarlamda
çayını kendi hasat eder.
Ya çalışacak.
çalış.
Şimdi aslında problemi ben size söyleyeyim mi?
Söylemiyorum.
Bir ülkenin göçmen politikası olur. Şimdi Almanya, bir saniye.
Tabii ki.
Almanya, Amerika, Fransa, Hollanda bunlar göçmen almıyorlar mı?
Kaç yılından bahsediyorum?
A, bir dakika, alıyorlar ama kontrollü alıyorlar.
Hala da
İhtiyacı olanı alıyorlar. Sen sınırlarını açarsan problem burada.
Bakın şuradaki yüz kişiye sorsan yüzü de diyecek ki ben mülteciye karşıyım. Çünkü kendi vatandaşımız zarar görüyor artık.
E artık ikinci sınıf vatandaş olduk.
Aksaray'a gidin. Burada pasaport çıkarmaya gitmişlerdir. İki Türk bendim. Zenci, üç metre boyu var, yüzü boyalı parklarda yatıyor.
Herkes için söylemiyor.
Üstü başı perişan. Biz buna karşıyız. Devletin bilgisi tabii ki bizden üstün. Her aklın bir üstünü var. Parmak izi alınarak sınırlardan alınabilirdi. Gidin Trakya tarafına, her yer mülteci kaynıyor. Gidin Doğu tarafına, mülteci kaynıyor. Karadeniz'e gidin, mülteci kaynıyor. Ha bizim işverenlerimiz de kaçak çalıştırdığı için işine geliyor. Ev sahipleri toplu kiraya veriyor, işine geliyor. Ama vatandaş gene mağdur. Mağdur olan kim? Düzenli vergisini ödeyen.
Aynen öyle.
Ben on iki yaşından beri çalışıyorum, hala çalışıyorum. Yazık değil mi bizlere veya toplumdaki gençlere? Bu kadar yani.
Yani.
Bak onlara her şekilde öncelik tanınıyor.
Biz devletimizin yanındayız.
Yani
İşte tamam, tamam ama kontrollü alınsa değil mi yani?
Vergimizi veriyoruz. Her şey.
Kontrolden çıkınca.
diyorum bak kadın, çoluk, çocuk
Bizim aklımızdan
Hı.
bunlara eyvallah diyebilirim.
Heh.
Ama kırk yaşındaki ya da erişkin erkeklerin buraya gelmesi saçmalık yani.
O görüntüleri gördünüz mü siz? yirmili yaşlarda sırtında bir sırt çantası.
Heh.
Yani ondan sonra genç kızım sokakta
Yanında çocuk yok, aile yok, anne yok, baba yok.
Vatandaşın, Türk vatandaşının dediğim gibi şurada gördüğünüz şu kalabalık gruba sorun, yüz kişiden işte altmış kişi mi bilemiyorum.
gezemiyor.
Sorun sadece bizlerin gördüğü erkek mülteci. Bu X kişi olabilir, X ülke olabilir.
Sıkıntı burada. Evet.
Kamyon kamyon geliyorlar. Böyle bir şey yok yani.
Evet, Afgan'ına bakıyoruz basından gördüğümüz kadarıyla.
Bu kızlar nasıl sokağa çıkacak? Ondan sonra biri e, öldürüldüğünde iki gün haber oluyor. Üçüncü gün ortadan kayboluyor yani.
Emniyet de zor durumda. Neden? Ee, Allah onlara da yardım etsin. Neden? Çünkü e, onlar da bazı yerlerde görevlerini tam yapamıyorlar. Neden yapamıyorlar? Çünkü bir koruma altındalar gibi geliyor bize vatandaş olarak. Kanunun yolunu yordamını biz bilmeyiz. Ama artık birilerinin, üst makamların bunlara dur demesi lazım.
Evet. Dur demesi lazım.
Hala geliyorlar üstelik yani.
Evet.
Hani durdurma gibi bir durum da yok. Sürekli gelen var.
Aslında bir toplama süreci başlatıldı şu anda.
Sürekli gelen var.
Avrupa
Umarım
Nereye kadar?
yakasında var.
yani ama ne zaman?
Tamam, yeni valimiz çok güzel çalışıyor.
Kimlik sordukları çalışma izni olmayanları hemen atıyorlar.
İstanbul valimiz çok güzel
Bu aralar öyle bir şey var.
E ya yarısını me- memleketli
çalışıyor. Ama bu
Yani yeni
yaptı.
seçim seçim üzeri mi?
İçişleri, yeni İçişleri Bakanı geldikten sonra bir kısım toplamalar başladı.
Yarısı zaten
Yeni
Piyasalara giriyorlar şu anda.
Türk vatandaşı oldu zaten yani.
Ali Yerlikaya zaten İstanbul valimiz.
Evet. Evet.
Çoktan oldu yani. Bu saatten sonra
Ee, İnşallah seçim üzeri bir vatandaşın gözünü boyamak için değildir. Biz devletimizin yanındayız zaten.
Şu an seçim yok. Yapılan bir seçim
Belediye seçimleri
Belediye
için yapılmaz.
var.
Ee, değil.
seçimi var da yaklaşıyor ya.
Belediye seçimleri var.
Daha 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 var, daha var.
İstanbul'u almak demek, İstanbul'u
Aa, ne kadar
Daha var.
almak
daha kaldı?
Daha var.
demek Türkiye'yi almak.
Hele bir yılbaşı geçsin.
Bakın, İstanbul'u almak demek Türkiye'yi almak demektir.
Ondan sonra.
Bunu unutmayın.
Yani. Evet. Doğru. Doğru. Doğru.
Sonra bunları bir taraftan toplaysalar bir taraftan geliyorlar da
Biz çalışandan yanayız, emekçiden yanayız, devletimizden yanayız.
Evet.
ne oluyor?
Ha, Tayyip Erdoğan'a da kimseye laf söyletmem.
Neden?
Söyletmem.
Neden?
Söyletmem.
O da bir siyasetçi değil mi?
Siyasetçi ama herkese de bir yerde destek oluyor.
He? He? Tamam mı? He?
O reis ya.
Söylenmez mi bir şey? Yani eleştirilemez mi?
Ya
Eleştirilir abi.
He?
eleştiriye herkes açık olmalı.
Ya politikaları eleş...
Bak nasıl geliyorsun?
Yok yok pol...
<laughs> Buyur buyur.
politikaları hayır.
Kesmeyin ama bunu bak.
E tamam böyle durayım yani, böyle durayım, böyle durayım, böyle durayım.
Gel gel.
Yani hayır hayır. Öyle bir şey söylüyorsunuz ki e, laf söyletmem.
Hayır, eleştiriye herkes açık.
Hayır, şimdi bir vatandaş burada hani politikasını eleştiremez mi?
Hayır, herkes burada. Herkes bak.
Hı?
Gencimiz, yakışıklı genç. Yakışıklı genç. Güzel kızımız.
Evet, evet.
Yani herkes istediği fikri özgürce söylüyor.
E, tabii ki, tabii ki.
Türkiye kadar da özgür bir ülke yok.
Hı.
Herkes istediğini konuşuyor.
Özgür mü sizce?
Çok özgürüz.
Öyle mi?
Artık sınırlarımız aşıldı.
O kadar diyorsun, o kadar özgürüz.
Evet. Ne, ne de özgür değiliz?
Özgür olmadığımızı iddia eden insanlarımız da var. Ne diyorsunuz?
Neymiş, neymiş?
Ne diyorsunuz?
Söyleyin.
Mesela dün bir gazeteci daha yeni çıktı dışarı. Tahliye oldu.
Kim?
Merdan Yanardağ mesela.
Pardon?
Merdan Yanardağ mesela.
Tamam. Ben şahsı tanımam etmem, kimdir bilemem.
Hı, hı. Yani insanlar insanlar fikirlerinden dolayı içeri atılmalı mı sizce yani?
Siyasi hiç kimseyi de tutmam. Bakın.
Yanlış
Ee, bir
Hı?
yaparsa atılır bence abi.
zamanlar bir zamanlar Tayyip
Fikirlerinden dolayı.
Ya devlete eğer ki hainlik
Erdoğan da en büyük
Yanlış ya,
yapıyorsa atılır abi.
hapishanede yattı bir şiir yüzünden.
yanlış neye göre yanlış ki?
Devlete,
O, o laf nasıl
Bunu unutmayın.
devlete hainlik yapıyorsa
biliyor musun?
Hı.
yapılır abi.
Senin fikirlerin benim özgürlüğümü
Devlet hainlik yapılıyorsa yapılır abi.
Heh.
kısıtlayana kadardır.
Hı.
Senin fikirlerin eğer benim özgürlüğümü kısıtlıyorsa atılmalıdır.
Evet.
Hı.
Bu kadar basit. Adam çıktı.
Adam neler söylüyorsa atılacak tabii abi.
Özgürlük kendine göre mi ayarlıyorsun?
Hayır.
Yok,
Senin
Hı.
dinleyin.
fikirlerin
Hı.
Hayır.
benim özgürlüğümü kısıtlayamaz.
Hayır, özgürlük nedir? Fikirle yani senin özgürlük nedir?
Eyleme eyleme geçmiş mi? Eyle, eyleme geçmiş mi?
Beyefendi bak. Almanya'da şimdi.
Senin fikirlerin benim özgürlüğümü kısıtlıyorsa onu da
Yavaş yavaş ısınıyoruz, kaçıyoruz.
Şimdi şahsa düştü, düşürmeyeceksin.
atarsın.
Sen şahsa düşürürsün.
Şahsa değil abi. Şahsla alakalı değil. Sen bana
Özgürlük dediğin zaman neye özgürlük?
Mesela çok özgür dedin.
Ne?
Şu anda hala da içeride bir milletvekili var.
Çok.
Neden yatıyor?
Neden ne,
Neden yatıyor abi?
Bir dakika.
neden yatıyor?
Gezi davasında
Milletvekili
Siz
yatıyor abi.
anayasa
sorduğunuza göre o zaman,
Bırakın bu işleri abi ya.
anayasadan bahsediyorum,
Bırakın bu işleri ya.
pardon,
anayasadan.
Adamın
anayasayı sen geç.
Anayasa nasıl
kim olduğunu biliyoruz
Az önce dedin
nasıl
abi biz abi.
ki, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
anayasayı geç? Hayır hayır niye? Hayır niye anayasayı geçelim?
Soruna geri dönelim. Bir dakika beyefendi.
Adamın kim olduğu belli abi ya.
He?
Adamın kim olduğu belli abi ya.
Sen kim yatıyor, neden yatıyor?
Neden yattığı belli
Önce onu bir
Bir
abi ya.
söyle, ona göre
Bir dünya insan
beyefendi bir saniye bir saniye
vatandaşa gel.
öldü.
bir saniye. Adamın kim olduğu belli mi abi?
Belli abi belli.
He? Bu devlet o adama, bir saniye be kardeşim, sözümü tamamlayayım değil mi?
Aynen. Hainlik yapmıyorsan yatılır abi bence abi. Tamam diyor tabii tamam da abi.
Bu devlet bu devlet o adama milletvekili seçilme hakkını verdiyse onun hükmünü verecek olan sen misin?
Aynen.
Hadi buyur.
Değil.
Yapıyorsan
Devlet ona,
Sen bana görüşünü
Değil.
devlet ona yetmiş bin tane insanın oyunu almış bir insan kim olursa olsun anayasaya göre içeride tutulamaz.
söyle, ben sana ona göre yorum yapayım o zaman. O zaman bizim burada işimiz yok. Vatandaş olarak dağılalım. Vatandaş olarak bence dağılın.
Öyle mi abi? He?
aynen doğrudur abi doğru.
Öyle mi? Hanımefendi nereye gidiyorsunuz? Sözümüz bitmedi yani.
İşim gücüm var benim.
He öyle mi? Peki güle güle.
Aynen size de taraflı davranma, tarafsız davran.
Güle güle güle. Güle güle. Nereden taraf davrandım? Tarafımı söyler misiniz benim?
Sen daha e,
Hayır hayır.
Abi şu an tarafın belli zaten abi.
içeride kim yatıyor bilmem ne diyorsun.
Diyorsun
Sen,
Ne benim tarafım?
gazeteci gazeteci diyorsun yatıyor diyorsun
sen sabit fikirlisin.
İşte tarafım ne abi?
ya abi.
Tarafım ne abi benim?
Bırakın bu işleri abi.
Benim tarafım ne abi? Benim tarafımı söyler misin?
Yani onu kesip biçip de yayınlamaya kalkma.
Hayır tarafımı söyle benim abi. Benim benim tarafım ne?
Kesip biçip yayınlamaya kalkma. Türkiye kadar özgür bir ülke yok.
Hayır aynen olduğu gibi izin veriyorsunuz değil mi yayınlamama? Olduğu gibi yayınlayacağım.
Neler yapmış konuşuyorsunuz bir daha.
Herkes burada Atatürkçü, milliyetçi, Müslüman bir ülke veya hangi görüş olursa olsun.
Efendim ne yapmış abi? Ne yapmış? Devlet izin vermiş, adam seçimlere girmiş abi.
Herkes fikrini özgürce söyleyen bir ülke.
He? He? Senin fikrinden değilse içeriye girmeyi hak ediyor değil mi?
Herkes özgür.
Bak kardeşim, bir zaman Tayyip Erdoğan
Yani.
Hanımefendi doğru konuşuyor, çok doğru.
da bir şiir için girdi.
Evet o zaman biz arkasında durduk Tayyip Erdoğan'ın.
Nasıl durdun?
Evet, evet, evet.
Belli. Belli.
Nereden? Bi- biliyor musun?
Bırak konuşma abla ya.
Biliyor musun?
Yok yok bak kardeşim, sen taraflı yayın yapıyorsun şu anda konuşmayı.
Hayır hayır biliyor musun? Biliyor musun? Biliyor musun? Benim iki sene evvel röportajlarım var. İzlerseniz orada.
İstersen on yıllık olsun.
Değil mi?
Herkes görüşünü burada söyleyebilir.
Ne gereği var yani? Ne, ne gereği var?
Kimse burada taraflı değil, bir bayrak altında yaşıyoruz.
Evet. Biz Tayyip Erdoğan'ı o zaman savunduk.
Bir bayrak altında yaşıyoruz.
iki bin yedide iki bin yedide AK Parti.
Bir bayrak altında yaşıyoruz. Herkesin birlik beraberlik olmalı.
İfade etmesine gerek yok. Adam kendini şey yapmaya çalışıyor.
Sen mülteciden, mülteciden girdin, farklı yöne girdin.
O bayrak kimin bayrağı? O bayrak kimin bayrağı? Bütün ülke vatan. He, seksen beş milyonun bayrağı değil mi? Bir partinin bayrağı mı?
Sen şimdi niye partiye çeviriyorsun ki mevzuyu?
iki senedir varsa demek ki adam Ama bu ülkede özgürlük var yani.
Sen sorduğun
Kimse
Var mı özgürlük?
sorunun cevabını bilmiyorsun.
Var bence var.
Peki teşekkür ederim.
Sorduğun sorunun cevabını sen bilmiyorsun.
İsteyen istediği gibi kendini ifade edebiliyor.
Neymiş?
Yok işte milletvekili oy
Ne sordunuz?
Sen ne sordun bir düşün.
vermişler de. Ya H D P'ler de milletvekili
Ne sordum ben?
Sen şimdi bayrağı getirdin, bilmem neye getirdin.
dayıcım nasıl olacak?
Ben mi getirdim?
Buradaki herkes de bayrağını sizden emin olun, herkes çok seviyor.
İnsanlar konuşmayı bilir bir kere. Sen değil.